Evet arkadaşlar, cümleten selamun aleyküm. Öncelikle videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bundan önceki iki videomuzda İslam ibadet esaslarından hac ve umre konusundan bahsetmeye çalıştık. Ancak dediğimiz gibi konumuz bitmedi. Şimdi hazırsanız videonun devamına geçiyorum. Evet arkadaşlar, mikat mahallelerinden başlıyorum. Belli başlı mikat mahalleri var. Bunları kısaca ele aldım. Zulhuleyfe, hac veya umre maksadıyla Medine'den Mekke'ye gidenlerin ihrama girdikleri mikat mahalli. Cuhfe, hac veya umre maksadıyla Mısır ve Suriye tarafından Mekke'ye gelenlerin ihrama girdikleri mikat mahalleri. Zat-ı Irk, Karnül Menazil hizasında bulunan bu mevki, Irak yönünden gelenlerin mikatı olup günümüzdeki adı ise Daribe'dir. Karnül Menazil, Mekke'ye 94 kilometrede uzaklıktaki bu yer günümüzde Seylül Kebir adıyla tanınan büyük bir köy. Necid bölgesi başta olmak üzere Körfez ülkeleri, Irak, İran ve diğer doğu ülkelerinden gelen hacılar burada ihrama girerler. Yelemlem, Mekke'ye 54. kilometre mesafede bulunan bu noktada Yemen'den ve Suudi Arabistan'ın güneyinden gelen hacılar ihrama girerler. Devam ediyorum. Mezheplere göre bazı farklılıklar var. Hanefi mezhebine göre mikat sınırlarından önce ihrama girilebilir. Hatta bazı hacılar uçakta giriyorlar. Şafii, Maliki ve Hanbeli mezheplerine göre ise mikattan önce girmek mekruhtur. Şafii mezhebinde hac aylarından önce ihrama girilmez. Diğer üç mezhepte ise caizdir. Hanefi ve Malikilere göre ne maksatla olursa olsun ihramsız haram bölgesine ve Mekke'ye girilmez. Şafii mezhebinde ise ticaret maksadıyla gelen afakiler ihramsız girebilirler. İhramın vacipleri var. İki tane. Bunları kısaca ele aldım. Mikat sınırını ihramsız geçmemek, ihram yasaklarından sakınmak. Tabi bunlar uzun bir mevzu ama bu ikisini bilirsek bence yeterli olur. Devam ediyorum arkadaşlar. İhramın bazı sünnetleri var. İhrama girmeden önce tırnakları kesmek, kasık ve koltuk altı temizliği yapmak, yani genel bir temizlik yapmak, gusletmek ama ihram niyetiyle. İhram niyetiyle gusletmek, güzel koku sürünmek.
Erkeklerin izar ve rida denilen örtüye bürünmesi. Bunu biliyorsunuz. Bu ihram oluyor tabii ki. Bunu sağ omzumuzun altından geçirip sol omzumuzun üstüne atıyoruz ve sağ omzumuz açık olacak şekilde yürüyoruz. Kadınlar ise, bayanlar ise normal elbiseyle ihram yapıyorlar. İhram namazı kılmak eğer kerahat vakti değilse, ihramımızı giydik, hazırız. Eğer kerahat vakti değilse iki rekat ihram namazı kılabiliriz. Her fırsatta telbiye getirmek, yani tavaf esnasında, işte ihram yaparken, şart esnasında, oralarda her fırsatta telbiye getirmek. Telbiye lebbeyk Allahümme lebbeyk diye devam ediyor biliyorsunuz. Hac için ihrama hac aylarında girmek. Şimdi umre için farklı, hac için farklı oluyor. Eğer hac için geldiysek ihrama hac aylarında girmemiz gerekiyor. Yani haricinde eğer girersek o hac için olmuyor. Devam ediyorum şöyle arkadaşlar. İhramın bazı yasakları var. Yani ihram içindeyken. İhrama girmeden önce değil bu. İhram içindeyken. İhramlı olan kişiler saç ve sakal tıraşı olamazlar, bıyık kesemezler. Kasık altı, koltuk altı ve vücuttaki kılları yolamazlar. Tırnak kesmek, erkeklerin dikişli elbise giymesi, başı ve yüzü kapamak. Bunlar tabii ki bayanlar için geçerli değil, sadece erkekler için. Güzel koku sürmek, erkekler için eldiven çorap giymek, yine kadınlar topuklu ayakkabı giyemezler. Cinsel ilişkide bulunmak, şehevi duyguları tahrik edici sözler söylemek, haram olan şeyleri yapmak, başkaları ile tartışmak, kavga etmek, kötü söz söylemek. Biliyorsunuz tavaf esnasında yeri geliyor birbirlerine çarpanlar var. Yeri geliyor düşüp altta kalanlar oluyor. Yeri geliyor hani bazı münasebetsiz kişiler olabiliyor. Onlar ise çarpsalar bile söz dalaşına girip orada tavaf esnasında böyle bir kusur işlemememiz gerekiyor. Eğer yaparsak sadaka ve cezai dem vermemiz gerekir. Her türlü kara avı avlamak. Arkadaşlar kara avı avlayamayız ama deniz hayvanları caiz. Kara avı yasak. Yine Mescid-i Haram'ın içinde, haram bölgesinde her türlü hayvanı avlamak ve bitkiyi koparmak yine yasaktır arkadaşlar. Devam ediyorum. İhramlıya yasak olmayan şeyler. İhramlı kişinin yapabileceği şeyler. Yıkanmak, kokusuz sabun kullanmak. İhram örtülerini değiştirmek, eğer kötü olduysa yıkamak. Dişlerini fırçalamak, sürme çekmek. Kırılan tırnağını veya zarar veren kıllarını koparmak. Diş çektirmek, kan aldırmak, iğne vurdurmak, yara üzerine sargı sarmak. Silah taşımak, yüzük ve kol saati takmak, kemer kullanmak, omuza çanta asmak. Bunlar arkadaşlar ihramlı kişiye caiz, yasak değil.
Devam ediyorum. Buralardan nasıl bir soru gelebilir diye bir şablon ayırdım. Hazırsanız soruya geçiyorum. Aşağıdakilerden hangisi ihramın sünnetlerinden biridir? A. Niyet etmek. B. İhram yasaklarına riayet etmek. C. İhram namazı kılmak. D. Takke takmak, sarık takmak. Hazırsanız bir 10 saniye bırakıyorum. 10 saniye sonra cevabı aşağı bırakacağım. Buyurun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, cevabı gördük. Şimdi konuya devam ediyorum. Buyurun. Haccın farzları. Arkadaşlar haccın olmazsa olmazı 3 tane şartı var. İhrama girmek, Arafet'te vakfe yapmak, Kabe'yi tavaf etmek. Yani bunlar niyet, özel vakit, özel mekan diye geçiyor. İhrama girerken ne yapıyorsunuz? Artık dünya işlerinizden elinizi çekip Kabe'ye gittiğinizi belirtiyorsunuz, niyet ediyorsunuz. Arafet'te vakfe yapmak, bu da belirli bir zaman. Kabe'yi tavaf etmek, bu da belirli bir mekan. Devam ediyorum. Arafat'ta vakfe. Arafat Mekke'nin yaklaşık 25 kilometre güneydoğusunda kalır. Haccın en önemli rüknü Arafat vakfesidir. Vakfenin geçerli olması için iki şart vardır. 1. Hac için ihramlı olmak. 2. Vakfeyi özel yer ve zamanda yapmak. Vakfe olmazsa o zaman hac yapılmamış olur. Kazası yoktur. Arkadaşlar ihramın veya tavafın şeyi olabiliyor. Kazası olabiliyor. Daha sonra iade edebiliyoruz. Ama vakfe şart. Vakfe olmazsa o zaman kaza yapamayız. Hac olmamış olur. Devam ediyoruz. Arafat vakfesinin yeri. Burası çok önemli. Urene Vadisi hariç Arafat'ın her yerinde vakfe yapılabilir. Urene Vadisi diye bir yer var. O vadinin haricinde Arafat'ın her yerinde vakfe yapılır. Devam ediyorum arkadaşlar. Vakfenin zamanı. Dediğimiz gibi saymıştım size. Vakit, mekan ve yer önemli. Buralar önemli. Şimdi vakfenin zamanı söylüyorum. Zilhicce ayının 9. günü zeval vaktinden, yani öğle vaktinden başlayıp bayramın 1. günü Fecr-i Sadık denilen tanın aydınlanma yeri. Tan ağardı derler ya. Tan aydınlanma zamanına kadar devam eder. Arkadaşlar mezhepler arasında da görüş yoktur. Hepsi aynı görüştedir. Üçü de dördü de hatta 9. günü zeval vaktine başlayıp 1. günü sabah namazına kadar devam edeceğini söylerler. Devam ediyorum. Cemi takdim ve cemi tehir. Bu konu çok önemli. İki tane. Bunları sürekli karıştırıyoruz. Sizin için inşallah pekişmiş olur. Cemi takdim. Arafat'ta öğle namazı vaktinde İkindi namazıyla öğle vaktini peş peşe kılmak. Yani önce öğle vakti namazını kılmak, ondan sonra ikindi namazını kılmak. Ama tek vakitte. Cem'i tehir ise Müzdelife'de akşam namazı ile yatsı namazını yatsı vaktinde peş peşe kılmak. Önce akşam namazını kılıyoruz, ondan sonra yatsı namazını, ikisini bir arada çıkarmış oluyoruz. Buna cem'i tehir diyor. Tehir etmek, ikisini tehir etmek, cem'i takdim ikisini öne almak demek arkadaşlar. Not alın, sizin işinize yarar. Devam ediyorum. Ziyaret tavafı. Ziyaret tavafı da biliyorsunuz ki haccın farzlarından, yani rükünlerinden bir tanesi. Hacerül Esved'in hizasından başlayıp Kabe'nin etrafını 7 kez dönmektir. 7 defa dönmek tavaf oluyor arkadaşlar. Her dönmek bir şavt, 7 şavt bir tavaf ediyor. Ziyaret tavafı farzdır. Sahih olmasının bazı şartları var. Onları aşağı doğru sıraladım. Buyurun. Tavafın vaktinde yapılması, niyet etmek, tavafın Mescid-i Haram'ın içinde yapılması, şartların çoğunu yapmış olmak. Şartların çoğunu yapmış olmak ne demek derseniz, Hanefi mezhebine göre 3 şart yetiyor. Ama Maliki, Şafii ve Hanbeli mezheplerine göre ise 7 şartın 7 tanesini de yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Devam ediyorum. Tavafın vacipleri. Abdestli olmak. Tavaf için abdest almak. Eğer cünüp hali başka bir hal varsa gusletmek. Setri avret. Erkeklerin belirli yerlerini kapatması, hanımların ise tamamen kapanması. Tavaf esnasında Kabe'yi sol tarafını alarak yürümek. Tavafa Hacer-i Esved ve hizasından başlamak. Biliyorsunuz Hacer-i Esved'e karşısına geçiyoruz. Eğer vakit varsa öpüyoruz. Eğer öpemezsek selamlayıp, istilam edip devam ediyoruz. Tavafı hatimin dışından dolaşarak yapmak. Biliyorsunuz ki hatimin dışı da yine Kabe'den sayılır. Mazeret yoksa yürüyerek yapmak. Bazı kişilerin rahatsızlığı olabilir. Onlar arabayla veya tekerlekli arabayla yapabilirler. Devam ediyoruz. Tavafın sünnetleri. Necasetten taharet. Nasıl namazda, abdestte böyle şartlar var. Tavafta da aynı şekilde. Hacer-i Esved'i selamlamak, istilam etmek, ıztıba yapmak. Iztıba yapmak ne demek derseniz, erkeklerin ihramı sağ alt omuzlarının içinden geçirip sol tarafa atmaları, sağ omuzlarını açmaları. Remel yapmak. Remel yapmak ise arkadaşlar omuzlarını silkerek biraz hızlı hızlı yürümek. Erkeklerin omuzlarını silkmeleri. Bu ise nereden geliyor diyorsanız Hudeybiye değil. Peygamber Efendimizin Mekke'nin fethinde Mekke'ye giriş yaparken ashab-ı kirama işte böyle biraz sağ omuzunuzu açın ve heybetli yürüyün demiş Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Mekke'ye girerken işte omzunuzu açın ve böyle bir heybetli yürüyün, tavaf edin, o şekilde tavaf edin diye söylemiş. Oradan kalan bir usul. Muvalat. Muvalat ne demek isterseniz, muvalat arkadaşlar haccın menasikini yani görevlerini fasıla vermeksizin, ayırmaksızın hepsini bir arada yapmak.
Erkekler mümkün olduğu kadar Kabe'ye yaklaşmamak. Biliyorsun hanımlar biraz daha içte duruyor. Erkekler biraz daha dışta duruyor. Devam ediyorum. Tavafın yapılışı. Arkadaşlar tavafın yapılışı çok önemli. Niyet ettik. Gittik, ihramımızı giydik. Kabe-i Muazzam'ın etrafına geldik. Arkadaşlar Kabe'yi sol tarafımıza alıyoruz. Hangi tavaf yapılacaksa önce ona niyet ediyoruz. Rükn-i Yemani tarafı var. Rükn-i Yemani tarafından gelip Hacer-i Esved'in karşısına geçiyoruz. Eğer kalabalık değilse ki kesin kalabalıktır. Kalabalık değilse ve fırsat varsa tekbir ve tehlil getirip Hacer-i Esved'i öpüyoruz. Eğer öpme imkanı varsa Hacer-i Esved'i öpüyoruz. Öpemezsek selamlıyoruz. Sağ elimizi kaldırıp Hacer-i Esved'i istilam ediyoruz. İstilam ettikten sonra elimizi öpüyoruz. Avucumuzun içini tavafa başlıyoruz. Ve Kabe-i Muazzam'ın etrafını dönüyoruz. Kabe-i Muazzam'ın etrafını bir kere dönmek bir şart. Bir kere dönüp tekrar aynı hizaya geldiğinizde bu bir şart oluyor. Bunu 7 kez yaptığınızda bir tavaf olmuş olur. Tavaf vazifenizi yerinize getirmiş olursunuz. Tabii ki daha fazla da yapabilirsiniz. Her şartta Hacer-i Esved'i selamlıyoruz. Yani bir şart döndük, aynı hizaya geldik. Tekrar elimizi kaldırıp Hacer-i Esved'i istilam ediyoruz. Yine elimizi öpüp devam ediyoruz. Eğer ki şartlar bitti, 7 şart yerine geldi. Tavaf olmuş oldu. Daha sonra eğer vakit varsa 2 rekat tavaf namazı kılıyoruz. Tavafın çeşitleri var bir de. Bunlar çok önemli. Kudüm tavafı. İfrad haccı yapanların Mekke'ye vardıklarında yaptıkları ilk tavaftır. Bu tavafın yapılması sünnettir. Diyelim ki afakiler umre için geldiler. Yani yurt dışından gelenler. Yurt dışı değil mi? Mekke dışından gelenler. Türkiye'den daha başka yerlerden gelenler geldiler. Hiçbir yere uğramadan, Arafat'a falan vakfe yapmadan direkt Kabe'ye gidip önce bir kudüm tavafı. Kudüm demek ayak basma tavafı. Geldim ilk defa bir böyle daha yeni geldim. Bir tavaf yapayım öyle gideyim diyorlar. Tabi bu sünnet. Ziyaret tavafı arkadaşlar biliyorsunuz ki farz olmazsa olmaz. Mekke'de olan ve olmayan her hacı, hac vazifesini yerine getirmek herkes isteyen herkes illaki ziyaret tavafını yapması gerekiyor. Veda tavafı afaki mikat sınırları dışından gelen hacıların Mekke'den ayrılmadan yapmaları gereken son tavaf. Buna sader yani ayrılma tavafı deniyor. Yani diyelim ki Türkiye'den geldik. Türkiye'den misal verelim. Oraya gittik. Afaki olduğumuz için hac vazifemizi yerine getirdik. Oradan ayrılırken son defa sader tavafı yani veda tavafı yapıp öyle çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, nasıl soru gelebilir bu sayfalardan, anlattığım yerlerden? Okuyorum. Aşağıdakilerden hangisi haccın vaciplerindendir? A. Ziyaret tavafı, B. İhram, C. Arafat vakfesi, D. Müzdelife vakfesi, E. Kudüm tavafı. Yine bir 15 saniye bırakıyorum. Cevabı aşağı bırakacağım arkadaşlar. Buyurun.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Hac bahsi bitmek üzere. Son iki videomuz kaldı. İki video daha çektiğimiz zaman Allah'ın izniyle hac bahsi bitmiş olacak. Videoları çok uzun tutmak istemiyorum ki sıkılmayın. Videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.